Soruda AB AC'ye eşit olarak verilmiş. Aynı zamanda CE CD'ye eşitmiş. Tepe açısı 40 derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarını nasıl buluyoruz? 180'den tepe açısını çıkarıp 2'ye bölerek. Bu durumda B ve C açıları 70'er derece olmuş olur. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamına eşit. Aynı zamanda ikizkenar üçgen olduğu için CDE üçgeni, buradaki açılar da eşit olduğu için ne olacaktır? 35'er derece olacaktır. Yine FBD de bir üçgen olduğuna göre iç açıları toplamının 180 olması sebebiyle alfa açısı bakın 105 derece olmuş oluyor. 70 ile 35'in toplamı 180 olması için alfanın 75 derece olması gerektiğini görüyorum. Soruda AB BD'ye eşit. Aynı zamanda AC BC'ye eşit olarak verilmiş. CDB açısı 109 ise 71 derece olması lazım. İkizkenar üçgen olduğu için AB BD eşit olduğu için burası da 71 olmuş oluyor. ACB açısı bize sorulmuş. O halde şurası da 71. İkisinin toplamı 142 olduğuna göre C açısının ne olması gerekir? 38 derece olması gerekir. 148 derecelik açının bütünleri 32 derece. Tepe açısı bilinen ikizkenar üçgenin taban açılarını 180'den 32'yi çıkarıp 2'ye bölersem 74 derece olarak bulmuş olurum. DA DC eşit olduğu için burası da alfa. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan 2 alfa eşittir 74. Buradan alfa eşittir 37 olarak elde edilmiş olur. İkizkenar üçgenler verildiği için bakın şuraya x diyelim. Burası da x olacak. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için 2x. Burası da 2x. Yine 78 derecelik açı ne ile neyin toplamı? 2x ile x'in toplamı. Yani 3x eşittir 78. Buradan x'i 26 derece olarak buluyorum. Yani 2x açısı da 52. 52 ile neyin toplamı 180? 128, yani alfa açısı 128 derece olmuş oluyor. Tepe açısı 100 derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları 180'den 100'ü çıkarıp 2'ye bölersek 40 derece olmuş olur. 40 derecelik açının bütünleri 140, yani 70'er derece olmuş oldu. Alfa ile 40'ın toplamı 70 olduğuna göre 70'ten 40'ı çıkarırsam alfayı 30 derece olarak bulmuş olurum. AC'nin BC'ye eşit olduğunu vermiş. Aynı zamanda AB BD'ye eşitmiş. Bu durumda 105 derecelik açının bütünleri 75. Burası da 75 oldu. 150, geriye ne kaldı? 30 derece kaldı. A açısı ile B açısı da birbirine eşit olması gerektiği için 30 ile neyi toplarsam 75 olur? 45. Alfa açısını 45 derece olarak buluruz. Tepe açısı 88 olan ikizkenar üçgenin taban açıları nedir? 180'den 88'i çıkarıp 2'ye bölersem 46 derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan alfa açısı 46 ile 26'nın toplamı yani 72 derece olarak elde edilmiş olur. İkizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda ne olacaktır? Yükseklik. Taban açılarının eşit olması sebebiyle burası 72. 72 ile neyin toplamı 90? 18 derece. ABEF'ye paralel iç ters açılardan BAC açısı da 65. Üçgenin iç açıları toplamının 180 olması sebebiyle alfa açısını 60 derece olarak bulurum. ABAC'ye eşit ikizkenar üçgen taban açıları eşit 55 derece. 110 kaç lazım? 180 olması için 70. Yine ikizkenar üçgende taban açılarının eşitliğinden burası da 70. O zaman alfa açısı 40 derece olarak bulunmuş olur. Üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için bu eşitliği yazabiliriz. Buradan A açısı 20 derece. A yerine 20 yazdığım zaman ABC açısının 40 derece olduğu ortaya çıkmış olur.
Tepe açısı 100 olan ikizkenar üçgenin taban açıları nedir? 40'ar derecedir. AB'de AC eşit olduğu için taban açısı 50. Burası da 50. 100. O halde alfa açısı nedir? 80 derecedir.